11. yüzyılda Büyük Selçuklu Devleti Sultan Melikşah döneminde gücünün zirvesindeydi. Bu kudretli imparatorluğun mimarlarından biri, belki de en önemlisi Bilge Vezir Nizamülmülk'tü. Nizamülmülk, devleti sağlam temellere oturtmuş, Nizamiye medreseleri ile Sünni düşünceyi güçlendirmişti. İmparatorluk onun yönetimi altında parlıyordu. Ancak ufukta sinsi bir tehdit belirmişti. İran'ın Sarp Dağları'ndaki Alamut Kalesi'ne yerleşen HasanSabbah ve onun İsmaili Nizarileri, yani Haşhaşiler, Selçuklu otoritesine meydan okuyor, kendi öğretilerini yayıyor ve hedeflerine ulaşmak için eşi görülmemiş bir yönteme başvuruyorlardı. Suikast. Nizamülmülk bu batıni hareketi devlet için ölümcül bir tehlike olarak görüyordu. Onları küçümsedi, güçlerini sadece askeri sandı. Ordular gönderdi, alimlerle fikirlerini çürütmeye çalıştı, onları yok etmek için her yolu denedi. Vezirin bu amansız mücadelesi Alamut'a ulaştığında HasanSabbah gücün sadece kılıçla ölçülmediğini göstermeye karar verdi. Cevabı Selçuklu Sarayı'nın kalbine, en mahrem noktasına sızacaktı. Bir sabah Büyük Vezir Nizamülmülk yatağında uyandığında hayatının şokunu yaşadı. Tam başucundaki yastığa soğuk çeliğiyle bir hançer saplanmıştı. Hançerin yanında küçük, katlanmış bir not, Hasan Sabbah'tan gelen tüyler ürperten mesaj şuydu: Bu hançeri senin yumuşak yastığına saplayan el, isteseydi onu senin katı kalbine de saplayabilirdi. Bizimle uğraşmaktan vazgeç. İmparatorluğun en güçlü adamı kendi yatak odasında bile güvende değildi. Bu olay, Haşhaşilerin sızma, istihbarat ve psikolojik savaş yeteneklerinin sarsıcı bir kanıtıydı. Nizamülmülk'ün zihnine kazınan bu korku ne yazık ki onun acı sonunun habercisi oldu. Vezir 1092 yılında bir Haşhaşi fedaisi tarafından suikasta kurban gitti. Bu hançer, tarihin akışını değiştiren bir mücadelenin unutulmaz sembolüydü.